Değerli arkadaşlar, tekrardan merhaba. Arapça YÖKDİL 2023 çıkmış sorusuyla karşınızdayım. Hemen şıklara bakalım. Gördüğünüz gibi bizlere harfi cer sorulmuş arkadaşlar. Bi ile anlamlarına gelir. Fi, d, da, ila, zehebtu ilel medrese. Okula gittim. E, a yönelme edatıdır değerli arkadaşlar. Min, dendan, beyne arasında. Pekala, sorumuza bakalım. Bede'etil umlatul metbu'e mundu 66 sene kablel milad. Haythu kânet tumethilu ta'amulel esasi et-tüccar vel harafiyyin. Şimdi değerli arkadaşlar, iyi bir okuyucu, iyi bir aday şuradaki V'den direkt Edirne şıkkına gider. Diğer şıkların her birinin göz boyama olduğunu anlar. Yine bizleri düzenli takip eden arkadaşlarım, kah modern metinler ve çözümlemeleri olsun, kah Arapça akademik makale okuma analizleri olsun, defalarca tekrar etmişimdir, söylemişimdir arkadaşlar. Bir şeyle bir şey arasında derken beyne bir isim ve bir isim getirilir değerli arkadaşlar. Tercüme edelim bakalım ne diyormuş. Basılı para birimleri, basılı paralar milattan önce 660 sene önce başlamıştır. Yani ortaya çıkmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Ki bu zamanlarda bu basılı para birimleri tüccarlar ve esnaf ya da sanatkarlar arasındaki temel işlemi, ticareti temsil ediyordu. Buradaki munzu önemlidir değerli arkadaşlar. Gable anlamında, önce anlamında kullanılmıştır. Bir de den beri anlamı vardır. Örnek verelim. Eta'allemul luga arabiyye munzu hamsi senevat. 5 senedir Arapça öğreniyorum. Teharractu minel cami'a munzu hamsi senevat. 5 sene önce üniversiteden mezun oldum derken bu ifadeleri açıklamış olalım değerli arkadaşlar. Buradaki haythu önemlidir. Bakınız, haythu Arapçada 3 şekilde kullanılır arkadaşlar. Ya sebep bağlacı, eş anlamları nedir? Bima enne, iz enne, li enne. Ya mekan zarfı, kendisinden önce bir mekandan bahsedilir. El mekan ellezi anlamında arkadaşlar. Ya burada olduğu gibi zaman zarfı, kendisinden önce bir zamandan bahsedilir ki bu zamanlarda fil vakt ellezi anlamında yani değerli arkadaşlarım. Messele yumessilu temsil, temsil etmek, kânenin ismi basılı paralara döner. Kânenin haberi fiil cümlesi şeklinde gelmiştir. Kânenin ismiyle haberi arasında iki bakımdan uyum, sayı ve cinsiyet. Şimdi burası değerli arkadaşlar gayrakil çoğul olduğu için gördüğünüz gibi ana fiil müfret müennes gelmiştir. Neden? Çünkü Arapçada gayrakil çoğullar müfret müennes hükmündedir. Aynı şekilde kânenin ismi buraya döndüğü için gördüğünüz gibi hiye çekimine göre gelmiştir. Aynı şekilde haberi fiil cümlesi olarak geldiği için bu da hiye çekimine göre gelmesi gerekiyor. Et-taamul birbiri arasında ticaret yapmak, iş yapmak anlamlarına gelir arkadaşlar. El-esasi önemlidir, temel anlamlarına gelir. Şöyle eş anlamlarına bakalım arkadaşlar. Yarın bir gün farklı şekilde farklı sorularda karşınıza gelebilir. El-cevheri El asli, el mebde'i, el evveli, el unsuri, el raisi, la ginen anhu olmazsa olmaz. Yani temel anlamlarına gelir. El daruri zorunlu temel anlamlarına gelir. Dediğimiz gibi buradaki V önemlidir arkadaşlar. Şunla şu arasında derken beyne bir isim, ardından ve ve başka bir isim getirirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.